Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ee, Franco İspanyası ikinci şey birinci bölüm part ikiye hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar diğer part ne yaptık diye sorarsanız Portekiz'i aldık. Ee, şey Aksis'le şey yaptık ama arkadaşlar e, İkinci Dünya Savaşı başladı. Şey de savaşa girmiş, Amerika'da savaşa girmiş. Arkadaşlar ben videoyu çekiyordum. Bir anda benim başka bir yere attı. Sanırım elim e, şey şu dosyalar temizle diye bir kısım var arkadaşlar. Oraya çarptı yanlışlıkla ve artık böyle oldu. Ee, arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. Zaten Yunanistan'da yarısında kaldım. Çok fazla ilerleme kat etmedim diye düşünüyorum. Ee, devam edelim arkadaşlar Yunanistan üzerinde. Evet arkadaşlar, Yunanistan kendi himayem altına alacağım. Afrika'dan toprak almak isterdim ama işte sömürgeci devletler her yeri sömürdüğü için hiçbir şey alamadım. Ben işte hocam e, gözümü Yunanistan'a kestirdim. Hemen sağlayalım. Orada küçük bir topraklar kalabilir. Zaten e, yanlış bilmiyorsam Yunanistan Rusya'dan bağımsızlığını kazanıp kurulmuş diye biliyorum arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam. Ee, asimilerimizi tamamlayalım. Hepsi tamamlandı mı? Hayır. Yok, tamamlanmış. Tamam, çok iyi. Aa arkadaşlar, aman. Şey geldi. Ee, Portekiz'le barış süremiz bitti. Portekiz'in kalan topraklarını alabiliriz arkadaşlar. Şu an en mantıklısı o gibi gözüküyor açıkçası. Evet, e, geriye çok da toprak kalmadığı gibi gözüküyor. Hemen Atina'ya doğru çekelim ordularımızı. Hemen hızlıca. Evet arkadaşlar, çektik de orada ne oluyor? Aa, Sovyet Türkiye'yi işgal ediyor. Çok kötü. Evet arkadaşlar, cidden İkinci Dünya Savaşı başlamış. Şu an Almanya, Fransa üzerinde daha çok bir ilerleme kat ediyor gibi görüyorum. Asusura bölgesinden birazcını almış gibi.
Evet arkadaşlar, e, şey çekelim bakalım ne kadar ordumuz kaldı da dört bin hiç yetmez. Hiç hiç yetmez hatta. Ee, sanırım arkadaşlar bu bölüm Portekiz'e savaş ilan edemeyeceğiz. Çünkü dört bin orduyla yaparsak adamlar yani bizi çok pis geri iter. Bir de e, savaştan hiç karlı çıkmayız arkadaşlar. Adamlar kendi topraklarına geri kavuşurlar. Özellikle adamda e, Lizbon gibi bir şey var. elli yedi bin nüfuslu. En iyi savaş hazırlığı yapmak. üç dakika geçmiş. Bildiğiniz gibi yedi dakika gibi bir süre var. Tabii yüz bin parayla ne yapabiliriz ki? Hareket puanım bitmiş. Yeniledim. Evet arkadaşlar. Ee, Madrid ordular çekelim. Arkadaşlar bu bölüm savaş hazırlığı yapalım. İkinci bölümde Portekiz'e ikinci savaşımızı ilan ederiz. Ee, bu part burada bitti arkadaşlar. Yani birinci bölüm bitti. Hepiniz kendinize çok çok, çok iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.